Komutanım, bomba ihbarı mı var?
Silahlı kuvvetler yönetime el koydu. Herkes evine gitsin.
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir.
Polis arabalarını vuruyorum, doğru mu? Polisleri vur, polisleri, evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi vuruldu Gülbin.
on beş Temmuz darbe girişiminin üzerinden tam beş yıl geçti. Her şey tiyatroydu, kurguydu, darbe olmadı denildi. Kimi akrabasından dayak yemiş olsa da gazi unvanı aldı. Kimi o gece Akıncı üstünde sabaha kadar ne yaptın sorusuna kitap okudum cevabını verdi. on beş Temmuz Türk siyasi tarihi için kara bir leke olarak geçse de o gece yalanlarıyla damgasını vuran isimler de vardı. İşte on beş Temmuz'un on yalanı. Oda T V'ye hoş geldiniz. Ben Pınar Saraçoğlu. Arşiv Odası başlıyor. Bir numara Ahmet Onay. Sedat Peker'in kayıt dışı silahlar deyip adını verdiği ve Atatürk Havalimanı'nda yaralanan Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yerde yatarken alnından öptüğü Ahmet Onay'ın videosu yeniden gündeme geldi. Ahmet Onay'ın yaralı olduğu o anlara ilişkin görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde Onay'ın ayağını saran kişinin
Ayağında hiçbir şey yok, sadece bir çizik var. Seni kan tuttuğu için bağlıyorum.
dediği duyuluyor. Gazi'nin Erdoğan tarafından alnı öpüldükten sonra fotoğrafımızı çekebildin mi abi diye sorması bir başka detay.
Geldi seni öptü lan, helal olsun sana var ya. Fotoğrafımızı çektim. Çektim bak, seni videoya aldım.
iki numara Lokman Ertürk. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Ankara'da bulunduğu ve FETÖ'cülerle çatıştığı iddia edilen Lokman Ertürk'ün darbe esnasında Antalya'da olduğu ortaya çıktı. Darbe komisyonunda milletvekillerinin sorularını yanıtlayan Lokman Ertürk o esnada Ankara'nın Kazan ilçesinde olmadığını belirtti ve oradaydım, orada gibiydim yani diyerek çelişkili bir açıklama yaptı ve yalan söylediği ortaya çıktı. Sonrasında ne mi oldu? Lokman Ertürk gazi ilan edildi ve adına birçok belgesel yapıldı.
Başarılı olacaklarsa hiç olmazsa son bir nefesle canlı bomba gibi tankerlerle girelim ve infilak ettirip hiç olmazsa bir zarar vermiş olalım. Belki ne yaparsak kar.
üç numara Zafer Onaran. Onu beş tankı durduran kahraman olarak tanıdık. Ankara'da Sincan birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava dosyasına göre on beş Temmuz darbe girişiminin ardından çenesi kırıldığı için hastanede tedavi gören Zafer Onaran basına darbe gecesi tankları durdurmak isterken yaralandığını anlatmıştı. Onaran'ın açıklamaları beş tankı durduran kahraman diye manşetlere çıktı. Eşi Aysel Onaran aracılığıyla Sincan Kaymakamlığı'na gazilik için başvuran Onaran'ın hastane masrafları ödendi, Hesabına para yatırıldı. Olayı medyadan öğrenen akrabası Beytullah Koca ise karakola giderek ne kahramanı, on altı Temmuz'da kavga ettik, çenesini ben kırdım, devleti dolandırıyor diyerek şikayetçi oldu. Savcılık Onaran çifti hakkında kamu kurumunu dolandırmak suçundan dava açtı. Onaran aldığı paraları iade etti. Kaymakamlığa gazilik haklarımdan vazgeçiyorum diyerek dilekçe verdi. dört numara. iki yüz tankı engelledik yalanı. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Etimesgut Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Tümen Komutanlığı'ndaki eylemlere ilişkin görülen davada duruşmaya tanık olarak katılan Ö Y'nin ifadesi bir yalanı daha ortaya çıkardı. Darbe girişimi sonrası ağırlaştırılmış müebbet alan eski Korgeneral Metin İdil, tanık Ö Y'nin ifadesine göre bir basın mensubunun yanına giderek iki yüz tane tankın sokaklara çıkmasını engelledik açıklamasında bulunmuştu. Ancak bu duruma itiraz eden tanık Ö Y, ben kışlada sabaha kadar İdil'i hiç görmedim ifadelerini kullanarak olayı yalanlamıştı. beş numara. on beş Temmuz gazileri için toplanan paralar. on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişiminin ardından on beş Temmuz şehit yakınları ve gaziler için başlatılan yardım kampanyasında üç yüz dokuz milyon T L tutarında para toplanmıştı. Gazilik haklarından faydalanamadıklarını öne süren ve toplanan bağışların kendilerine ulaşmadığını iddia eden on beş Temmuz gazileri ise yirmi üç yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihlerinde eylem yapmayı planlamış, ancak Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın devreye girmesiyle eylemler son bulmuştu. Gaziler kendilerine verilen sözlerin tutulmadığını belirterek eylemlere devam etmiş, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı önünde oturma eylemi yaparak bu duruma tepki göstermişlerdi. üç bin iki yüz T L maaş aldıkları ve her şehit ailesi ve gaziye ev verildiği hakkında kamuoyunda bir algı oluştuğunu belirten gaziler bu durumun gerçeği yansıtmadığını söylediler. Gaziler toplanan yardımlarla ilgili bağış milletimize iade edilsin deniliyorsa buna itirazımız yok açıklamasında bulundular.
üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu'na mensup iç güvenlik gazilerine verilen pek çok hak on beş Temmuz gazilerine verilmemiştir.
altı numara. Darbe gecesi kitap okuduğunu söyleyen binbaşı. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında darbenin yönetildiği Akıncı üssüne mühimmat taşıyan helikopterin pilotu sanık eski binbaşı Deniz Aldemir FETÖ ile ilgili itirafları reddetti. Soruşturma sırasında ifadesinin iradesi dışında alındığını belirten Aldemir, Akıncı üssünde sabaha kadar ne yaptın sorusuna kitap okudum cevabını verdi. yedi numara. Tank kullanan kamyon şoförü Mehmet Köse. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kamyon şoförü olarak çalışan Mehmet Köse, iddiasına göre on beş Temmuz darbe girişimi sırasında İstanbul Göztepe'de yol ortasında kalan tankı çalıştırdı ve dakikalar içinde kullanmaya başladı.
Evet, şu anda İ E T T garajına gidiyoruz beyler. Tankı aldık.
Ee, Göztepe'de.
Hayatında ilk kez tank kullandığını belirten Köse, hükümet yanlısı medyalar tarafından beş dakikada tank kullanmayı öğrenen kahraman şeklinde lanse edildi. Ancak gerçek hiç de öyle değildi. Mehmet Köse'nin kullandığı araç tank değil, aksine bir Z P T'ydi. Yani zırhlı personel taşıyıcı. sekiz numara. Akıncı Üssü'ne Happy Hour için gittim diyen sivil imam. Akıncı Üssü davasında Anafartalar Koleji sahibi Hakan Çiçek hakkındaki sivil imam iddialarını reddederek on beş Temmuz'da yeni açacağı okulun tanıtımını yapabilmek için personelle toplanıp Happy Hour için Akıncı Üssü'ne gittiği yalanını öne sürdü. dokuz numara. Tank kullanan minibüs şoförü Zabit Duran. Zabit Duran on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Malatya'da zırhlı personel aracını kullanarak güvenli bölgeye çeken minibüs şoförü.
Öyle bir Allah tarafından bir güç geldi. Aldık götürdük yani, tankı teslim ettik.
Duran'ın bu hareketi hükümet yanlısı medya tarafından darbeci askerleri durdurmak amacıyla direnişe geçti diye yorumlandı ve kahraman ilan edildi. on numara. Kamyon sürücüsü kadın Şerife Boz. Türkiye onun adını ilk kez on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimi sırasında duydu. Darbe girişiminin ardından hafriyat kamyonunun sürücü koltuğunda çekilen fotoğrafıyla gündeme gelen Şerife Boz, bazı kesimler tarafından on beş Temmuz'un simgesi kabul edildi. Dönemin Başbakanı Binali Yıldırım da Şerife Boz'un fotoğrafı hakkında
Bir fotoğraf gördüm. Çok etkiledi beni. Türkiye'yi birleştiren değer bu.
açıklamasını yaptı. Boz bu açıklamasından sonra Başbakan Binali Yıldırım başta olmak üzere hükümetin birçok yetkilisiyle bir araya geldi. iki bin on sekizde A K P'den milletvekili aday adayı da oldu. Bazı şehit yakınlarının tepki göstermesi üzerine AK Parti milletvekilleri listesi açıklandığında Şerife Boz listede yer almadı. Şehit yakınlarının Boz hakkındaki iddiası ise şuydu. on altı Temmuz'da kutlama alanına kendi kullanmadığı kamyonla gidip sürücü koltuğuna oturmuş ve gazetecilere poz vermişti. Videomuz burada sona eriyor. Bu kadar da olmaz dediğiniz yalan hangisi? Yorumlarınız varsa lütfen yazın. Videomuzu beğenmeyi ve Oda T V'ye abone olmayı unutmayın.